Hadi Hogsmeade'e gidelim. Hadi. Hogwarts mı Hogsmeade mi? Kararınızı verin. Acele edin. Tembeller hızlanın. Buraya gelin. Çabuk.
Şuna bak. Şapkasını yanlış takmış. Evet, düz duruyor. Evet. Evet, pekala, tamam, tamam. Kapa çeneni. Tamam. Evet.
Bırakın beni çocuklar.
Akıllı Harry. Ama yeterince akıllı değil. Ayrıca daha iyi bir yol var.
Ah. Hadi çocuklar, Hogsmeade'e gitmeye çalışıyorum.
Biliyoruz. Endişelenme. Oraya götüreceğiz. Kestirme bir yol göster. Sessiz olursan.
Ah.
Anlamaz.
Bırakın beni çocuklar. Hadi.
Şimdi Harry, gel de büyük sınıflara katıl.
Ne yapıyorsunuz? Bu saçmalık da ne?
<laughs> Bu saçmalık da ne diyor? Sana başarımızın sırrını açıklayacağız Harry. İnan bana onu sana vermek üzücü. Senin ihtiyaçların daha önemli. Bu yüzden bir karar verdik. George, lütfen devam et. İkinize de hiçbir işe yaramadığıma yemin ederim.
Monsieur Aylak, kıl kuyruk, pati ayak ve çatalak sizleri gururla sunar. Çapulcu haritası.
Onlara çok şey borçluyuz.
Durun. Bu Hogwarts. Bu da... Yo. Bu gerçekten...
Dumbledore çalışma odası yürüyor. Bunu sık yapar.
Yani bu harita herkesi...
Gösteriyor.
Herkesi mi?
Herkes nerede olduklarını, her yaptığı, her dakika ve her gün.
Harika. Nereden buldunuz?
Tabii ki Filch'in ofisinden çaldık. Birinci sınıftayken. Şimdi beni dinle. Şatodan çıkmak için 7 gizli geçit var. Bizim önerimiz işte bu. Tek gözlü cadı geçidi seni Hogsmeade mahzenine götürür. Acele etsen iyi olur. Filch bu tarafa doğru geliyor. Aa, sakın unutma Harry. İşin bittiğinde üzerine vur ve şöyle de. Muziplik tamamlandı. Yoksa herkes okuyabilir.